Ürünümüz Minimono Katlanır Portatif Mama Sandalyesi karşınızda. Minimono Plus 0-4 yaş katlanır portatif mama sandalyesi, kullanışlı taşıma çantası ile tatilde, misafirlikte, yemekte, parkta, bahçede, anneanne babaanne evinde ihtiyacınız olan her yerde sizinle. Hafif ve katlanabilir olma özelliği sayesinde saniyeler içinde kurulur, beslenme veya oyun zamanı için mükemmel bir konfor sunar. Çıkarılabilir ve bulaşık makinesinde yıkanabilir tepsisi BPA içermez. Ayrıca iç veya dış mekan kullanımı için son derece dayanıklıdır. Üstelik yükseltici mama sandalyesi olarak kullanım için 3 noktalı emniyet kemeri ve sandalye emniyet kemerlerine sahiptir. Yetişkin sandalyesine monte edilerek kolayca kullanabilirsiniz. Kullanmadan önce tepsi bağlantısının sabitlendiğinden emin olmanızı tavsiye ederiz. Minimono katlanır portatif mama sandalyesinin yanı sıra kitaptan kırtasiyeye, akıllı telefondan küçük ev aletlerine kadar yüz binlerce ürün idefix'te.